Evet arkadaşlar, bugün size e, kaşık ayarı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bir makine arızaya geldik. E, arızanın sebebi kaşıkların ayarsızlığı. Kaşıklar yarıda takılı kalıyor. Bunun en güzel ayarı nasıl olur? Siz değerli balyacı arkadaşlara göstereceğiz. Buyur abi. Şöyle gel şuradan yandan. Şimdi arkadaşlar, şurayı tam çek abi şöyle. Şimdi arkadaşlar bunu e, geldik. Şöyle bak, kaşıklar gördüğünüz gibi şöyle bel vermiş durumda. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bakın orta bile, bakın şuna bel vermiş. Nasıl duruyor kaşıklar? Biri orada bir ve e, kapatamıyoruz. Takılı kalıyor bazı zamanda. Şimdi arkadaşlar bunun en güzel ayarı, en güzel ayarı tam şu şekilde tutacağım. Tam şöyle hiç sallamadan tut öyle. En güzel ayarı arkadaşlar, birinci kaşıkla ikinci kaşığın arası on üç santim geliyor. Şu kaşıkların arka merkezleri de arka merkezleri de on üç santim gelmek zorunda. Şunlar. Santimini göster abi. Bak abi, bu on on iki falan geliyor. Olmaz arkadaşlar. Şurayı çevireceğiz. Şu şekilde. Şu şekilde. Kaşıkların merkezinden arka merkezi gördüğünüz gibi bak on üç gelmek zorunda. Şunu hemen sıkalım. Şimdi orta ile sağ tarafınki on bir geliyor. Kaşıkların göbek cıvata merkezlerinden ikisinin arası uzaklığı on bir santim geliyor. Bunların da on bir santim olması gerekiyor. Olmazsa olmaz. Bunu da on bir ayarlayalım biz. Şu şekilde. Şu şekilde ayarlayalım. Gördüğünüz gibi şöyle takalım. Birazcık daha. Evet. Yani birinci ile orta kaşık on üç, arkaları da on üç. İkinci ile sağ kaşık on bir, arkaları da on bir. Şimdi bakalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Hiç takılmıyor. Yani işlem basit. Bir dakika sürmedi. Bir dakikada kaşık ayarı nasıl olur? Gördünüz arkadaşlar. Kaşıkların uz-, iğneye uzaklığı da arasından bir kaynak makinesinin iki buçukluk teli geçecek şekilde, yani üç milim olması lazım iğne ile kaşığın arası, ileri geri ayarları. Merkez ayarlıklı araları da bu. Arkadaşlar bu işler bu kadar zor değil. Dikkatli izleyip dikkatli yapacaksınız. Her şeyin ölçüsü var, metresi var, santimi var. Metreniz yoksa da şöyle tarladasın, metreniz yok. Şunu kastırdığınız zaman Şu şekilde arkadaki dişon dümdüz duracak. İleri veya geri yatarsa olmaz. Ona göre buradan cıvatalardan şöyle rahat bir şekilde dönecek şekilde ayarlayacaksınız. Hepinize İzmir Menderes'ten selamlar. Ee, hayırlı işler diliyoruz. Hayırlı sezonlar diliyoruz arkadaşlar. Videoları izleyin. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar dün ne kadar önemli bir video paylaştım. Ee, altmış iki bin seyredilme var. üç yüz dokuz kişi beğenmiş. Bu kadar zor mu beğenmek arkadaşlar? Bir tuşa basacaksınız ya. Bir daha da söylemeyeceğim zaten. Hepinize hayırlı günler.